Efendim, ekonomiyi nasıl buluyorsunuz?
Ekonomi yani dünya şartlarında her yerde kötü pandemiden dolayı. E, Türkiye'ye de biraz vurdu ekonomi. Birazdan fazla vurdu. Ee, ama bir ekonomiyle iktidarı da bu kadar kötülememek lazım. Destek olmamız lazım birbirimize. Sonuçta biz seçtik Sayın Cumhurbaşkanımızı. Ee, yani dünya geneli bir kriz var. Bunu da halk olarak bütün ekonomiyi de e, burada bir cumhurbaşkanını yıkmak kötü. Bunun dışında e, seçimlere gelecek olursak Cumhurbaşkanını e, değil altı parti, yani yüz parti de gelse şu anda yıkabil-, yıkacaklarını sanmıyorum. Çünkü e, insanlara bu yirmi yılın geçmişine baktığınız zaman AK Parti'nin gerçekten Türkiye'ye çok şeyler kazandırdığını gördük. Bir pandemide böyle bir e, afet oldu. İşte millet ne bileyim ekmek almakta, yani pandemiden dolayı oldu.
Pandemiden dolayı mı ekonomi bu durumda?
Bundan dolayı da bu seçimleri kaybedeceğini zannetmiyorum tekrardan. Çünkü e, Türkiye'ye çok büyük şeyler kattı Sayın Cumhurbaşkanımız.
Neler kattı?
Yani neler kattı derseniz e, bu apaçık bir şey olur. Yani e, şimdi anlatmakla bitiremeyiz. Sağlığından tut, efendime söyleyeyim bireysel e, adalet sistemi ne kadar geç de olsa hakimlerimiz maalesef e, dosyaları çok geciktiriyorlar. E, bunlar da yavaş yavaş bir süreç içerisinde olacağına inanıyorum. E, bunun dışında e, havaalanları olsun. En büyüğü zaten ordumuz çok büyük güçlendi. Ne yaptınız derseniz yirmi yıl içerisinde AK Parti'nin orduya gerçekten e, büyük bir hizmet kattığını inanıyorum. Bunu da görüyorlar. E, fakat bazı insanlar bunları hazmedemiyorlar. Yani Sayın Cumhurbaşkanı ve Türkiye düşmanı olarak görüyorlar. E, halkı böyle bir kışkırtıyorlar. Yani e, sevecenliğini kaybettirmeye çalışıyorlar ama maalesef yapamayacaklar bunu.
Peki bizi kıskanıyorlar mı gerçekten?
Bizi kıskanıyorlar mı derken niye kıskanmasınlar ki? Şimdi sizin Türkiye'nizin ordusu bayağı güçlendi. Türkiye'nin dört bir tarafı düşmanla dolu. Senin düşmanın sen güçlenmeni, senin güçlenmeni ister mi? İstemez. E istemediği için de ne yapacaklar? Halkı açlıkla e, böyle bir şey yapacaklar, kışkırtacaklar. E başındaki insanı e, yıkmaya çalışacaklar. Ama bunu başaramayacaklar. Yani e, maalesef yapamayacaklar.
Erken seçim olur mu sizce?
Erken seçim diye bir şey olsa da Bakın samimi konuşuyorum. Şu anda araştırma kanalları olsun, insanların düşünceleri olsun. Şu anda herkes altı parti kazanır diyor ama altı partinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı da gördük ne durumda olduğunu. İstanbul'u mahvetti. Mahvetti yani.
Memnun değil misiniz?
Ne demek, ne memnunu, ne, yap, ne yaptı ki İstanbul'a yani? Bir bakıyorsun adam Sarıyer'de rakı içiyor. Bir bakıyorsun adam yani Beylikdüzü'nde mesela oturdu yıllarca, Beylikdüzü'nde belediye başkanlığı yaptı. Gidin bakın bakalım Beylikdüzü trafiği nasıl? Akşamları bir gidin bakın. Görün. Bir de İstanbul'a neler yapmış ona bakın. Ne yapmış, ne katmış. Gelir gelmez metrobüse zam yaptı. Gelir gelmez halk ekmeğe zam yaptı. Hani yapmayacaktı? Öğrencilere bedavaydı.
Benzinle de o yapmadı ama benzin.
Benzinle ne alakası var? Burada büyük şehirden bahsediyoruz şu anda. Yani benzine değil, bak diyorum ki dünyanın her yerinde bir pahalılık var.
Ama benzine zam geldiği için olmadı mı o?
Bunu hükümete yıkmak çok saçmalık olur yani. Tamam, hepimiz zor geçiniyoruz. Halkımız çok haklı. Yani ama mantık çerçevesi içerisinde baktığınız zaman tek bir şey söyleyeceğim.
Peki
yirmi sene içerisinde
Hocam bu ülkeyi kim yönetiyor?
bu ülkeyi devlet yönetiyor. Kim yönetecek?
Devlet derken devletin başında kim var?
Cumhurbaşkanımız var ama senin görmediğin daha insanlar var bu devletin içerisinde.
Tamam. Peki e, bu yönetim içerisinde
Bakın bizi bir günde cahil yaptılar beyefendi.
hangi hangi gün
Bir günde. Cumhuriyet kurulduğu günden itibaren bir günde bütün Türkiye cahil oldu.
nasıl oldu?
Sana bugün sana bugün deseler ki bugünden itibaren Arapça konuşacaksın, Arapça konuşabilir misin ertesi gün? Konuşabilir misin? Türkçe konuşuyorsun.
yani siz diyorsunuz ki bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet kuruldu ve biz cahil mi kaldık diyorsunuz.
Yani cahil, cahil yaptı. Cahil kaldık tabii, bir gecede hepimiz cahil olduk yani. İnsanlar e, Türkçe nedir bilmiyordu bile. Bakın bir araştırın, bir bakın yani. Yani bunlar gerçek. Yani kimse burada e, bazı şeyleri savunmasın. Ama hakikaten tarihi araştırdığınız zaman insanlarımız bir günde cahil oldu.
Yani bunu da Cumhuriyet'le mi yaptılar?
Doğru değil mi?
Cumhuriyeti kurarak mı yaptılar?
Şimdi ben kelimeleri bazı şeyleri e, karıştırmadan gitmek istiyorum.
Söylemek istiyorum.
Beyefendi e, mazotu da mı o yaptı deyince bunu söylemek zorunda kaldım yani. Ama e, bugün Amerika'ya da gitsen, tabii oranın ekonomisiyle bizim ekonomimiz bir değil. Almanya'nın ekonomisiyle bizim ekonomimiz bir değil. Tamam, bunlar dünya devleri. Ama her şey yavaş yavaş. Yani bu adam...
Cumhuriyetle yönetimi sevmediğini söylüyor.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Kesinlikle öyle bir şey yok hanımefendi. Laflarımızı çarpıştırmayalım. Bakın ben dedim ki insanları bir günde, hani Osmanlı halifeliği vardı ya o zamanlar. Bir günde cahil yaptılar. Sen o zamanları bilmiyorsun, ben de bilmiyorum. Ama araştırdığın zaman e, gerçek ortaya çıkıyor yani. Bir günde bütün, yani şu anda seksen milyon vatandaş mı var Türk vatandaşı? seksen milyonun hepsi bir günde cahil oldu.
Bu bir gerçek. Herkes Arapça, eski Osmanlıca konuşurken bir günde e, laik bir dil, dil geldi, Latince bir dil geldi, Türkçe geldi ve herkes bilmiyor yani. Ve yasaklar geldi. E bunlar gerçek değil mi? Açın bakın. Ben burada e, Cumhuriyeti e, şey yapmıyorum.
Neden yapıldığını da siz bir araştırın isterseniz.
Yok, ben araştırdım biliyorum.
Ülke ne durumdaydı, nasıldı?
Siz araştır ama bakın siz araştırmış olsanız böyle bir şey sormazsınız.
O devrimler niçin yapıldı?
Hanımefendiyi de çekin isterseniz, ona da bir söz hakkı verin.
Ben konuştum.
Ee, bir de şunu söyleyeceğim bakın.
Şöyle geçerse.
Ee, şurada Türk vatandaşlığı veriliyor. Bakın her şey tamam, her şey bir yana. Ama bu, bu insanlara e, Türk vatandaşlığı verilmesine tamamıyla karşıyım. Şu anda yirmi milyondan fazla e, yabancı var.
Yabancı.
Yani e, elini kolunu sallayan buraya geliyor ve hepsinde ekonomisi çok güzel gerçekten. Yani alışverişlerinde yapıyorlar, ekonomiye bir şeyler katıyorlar. Fakat şuna karşıyım. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşından ziyade başka bir X bir insana kimlik verilmesine karşıyım. Çünkü neden diyeceksiniz? Bakın e, bunu göremiyorsunuz fakat bunlar dış güçlerin belki elli senelik, yüz senelik planlarıdır. Bunları önce içimize bir sokarlar. Önceden nasıl Kürt-Türk sorunu var diye kardeşi kardeşe kırdırdılar. Fakat bir on beş yirmi sene sonra bu Arap mevzusu çıkacak. Ve bu çok kötü olacak. Gerçekten.
Şu an çıkmış durumda.
Yani evet. Ama bu şimdi bunu sağlayan kim derken e, bakın
Bugün e, Suriye'de Türk bayrağı yakıldı biliyorsunuz.
şimdi evet yani ben Arapları e, seven bir vatandaş gibi değil de yani şimdi bunlar şu şekilde alalım konuyu. Mesela bizim örfümüze, adetimize ters insanlar. Yani gelip burada bacak bacak üstüne atıp büyüğünü küçüğünü bilmeyen, kadınlara laf atan, işte affedersin kadın görmemiş gibi davranan insanlardan bahsediyoruz. Ama bayanları öyle değil gibime geliyor. Ama erkekleri e, rahatlıkla dolaşabiliyor. Bakın biz bugün bir Almanya'ya gitsek usturubumuzla hareket edebiliyoruz. Çünkü almış olduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'ndeki örfümüz, adetimiz, terbiyemiz, annemizden, babamızdan aldığımız terbiyeyle böyle yetiştik. Yani e, topluma bunları bunları kazandık. Fakat bu Araplar buraya geldiler, ellerini kollarını sallayarak geziyorlar. E, Acaba bizi ne düşünürler? Bizim hakkımızda ne düşünürler Türkler? Tamam biz kucak açtık. Biz kucak açmasaydık ne yapacaklardı? Bugün Almanya'da da gitsen Arap var. Amerika'ya da gitsen Arap var. E, Türkiye'de de var. E tamam burada burada fazla oldu.
Fazla var. Gitsinler mi?
Yani gitsinler tabii, niye gitmesinler? Gitsinler yani ülkemiz, yani bakın burada bir insan düşmanlığı değil, bir ırkçılık da değil. Ama artık misafirperverliğimizin de bir e, şeyi var yani bir sınırı var. Çünkü burada e, kavgalar çıkmaya başladı. Gerçekten caddeye baktığın zaman, bakın şu caddeye baktığın zaman çoğu Arap vatandaşları. Tamam bunlar da insan ama e, bunları ülkelerini terk etmiş insanlar ve burada e, büyüğünü küçüğünü saymayan insanlar. Edebinle alakınla bakın geçenlerde ben şurada bankta oturuyordum, dedim ki edebinle otur, bu ne dedim ya. Açmış kendini böyle affedersin oturuyor. İndir şu ayaklarını dedim ya. Burada dedim aile var bak etrafına falan. Böyle bu şekilde bunlara bir özgürlük verilmiş. Bakın bekçilerimiz var. Allah başlarımızdan eksik etmesin. Devletimizin e, memurları var. Fakat bir çevirme olduğu zaman bunları görmüyorlar. Bir G B T'ye takmıyorlar. Gerçekten G B T'ye takmıyorlar. Ama Türk vatandaşını takıyorlar. Alıyorlar adamı götürüyorlar. Ama Arap Arapsa e, P K K'lı mıdır? Affedersin.
O zaman burada bir eksiklik var değil mi? İşle işte bir eksik.
Var tabii ki.
Buradan o zaman işle, e, buradan se-
Var tabii ki. İşte işte bunu da bunu da İçişleri Bakanı sorumlu. Buradan İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Sayın Bakanımın bu konuyla ilgili derhal bir şekilde bir çözüm bulması lazım. Memurlarımıza ve bekçilerimize bu talimatı vermeleri lazım. Arap dahil olsa, pasaportu yoksa, oturum izni yoksa derhal yani e, sınır dışı yapılması lazım. Bunları bir göz önünde bulunması lazım. Sadece Türk vatandaşını çevirip G B T yapmamaları lazım.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.